Evet arkadaşlar, bu sefer neredeyiz? Yavaş yavaş açıyoruz. Yavaş yavaş açıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ise Denizli'deyiz. Denizli Pamukkale neydi? Burasının adı?
Kale krater.
Pamukkale kraterleri mi diyorlar ne? Ben de bilmiyorum. Geldik işte. Bembeyaz yer. Rehberimiz var. Soma'dan geldik bir ekiple. Şimdi yukarıda mezarlıklar falan da var arkadaşlar. Onlara da falan da dolaşacağız. E, etrafı görüyorsunuz. Şu tarafı çekebiliriz Halil abi. Şimdi bu ileriden geldik. Beyaz gördüğümüz yerin altından su akıyor. Yani su sesleri geliyor. Buraya gelelim. Burada bugün vermişler buraya suyu. Oraya da işte yarın verirlerse, kalkerli bir yapı olduğu için anlattığı kadarıyla rehberimiz, biz kendimiz bilmiyoruz. Suyu hemen çekiyor. Geceden diyor buraya su basın diyor. Sabaha kadar hiçbir şey kalmaz. Suyu hemen çekiyor diyorlar. Ayrıyeten de e, komple bakın ovayı görüyorsunuz. Hierapolis diyorlar burada. Yukarıda çok eski on sekiz bin yıllık, on dokuz bin yıllık tarihi yerler var. Eski lahitler var, toplu mezarlar var. Rehberimiz az önce anlattı. Onları videoya çektim ve e, videoya çektim. Onları ekleyeceğim en son hepsini. YouTube kanalında bunların hepsine zaten bakacaksınız. Ayrıyeten de şu aşağıda bakın e, gördüğünüz gibi böyle yuvarlak bir gölet yapmışlar. Ortasına tam ada. Şu anda dünya genelinde biliyorsunuz koronavirüsü olduğu için maskesiz hiçbir yere almıyorlar. Biz de mecburen maske, maskemizi takıyoruz. Ee, normalde diyorlar ki burada adım atacak yer yok. Şimdi fotoğraflardan, videolardan görüyorduk. Aynen de öyle. Ee, yukarıdan da güvenlikçi geliyor. Maskemi tak diyecek. O söylemeden ben kendim takayım. Bu arada buraya e, terlikle gir-, girilmesi kesinlikle yasakmış. Harika bir yer. Şimdi ileride başka videolara da bakacağız. Birazdan biz kendimiz de buraya gireceğiz. Girdikten sonra bak ileriye doğru insanlar gidiyor. Yukarıda bakın şöyle aşağıya bakarsanız e, odacık odacık hep böyle, yani ufak ufak havuzlar var. Odacık demeyeyim de. Burada fotoğraf çekiyorlar Allah'ım. Çocuklar oynuyor. Videoyu birazdan devam edelim. Ee, güvenlikçi yukarıdan bakıyor. Fotoğraf sonra arıza olmasın. Şimdilik birazdan görüşürüz.